Ya sonuçlar ne oldu? Kaç vurdunuz?
Vallahi ben on dokuz vurdum Yusuf.
Vay bravo Selahattin.
Yusuf, Bana de attırdılar, ben de yirmide on beş vurdum.
Sağ ol, sağ ol.
E bravo Bekir. Yani bekçi olmana rağmen çok iyi sonuç bence. Başkomiserim siz kaç vurdunuz? Başkomiserim.
He? Ha?
Ee, siz kaç vurdunuz başkomiserim?
He? Hı?
Kaç vurdunuz? Başkomiserim.
Ne oldu Yusuf?
Kaç vurdunuz? Yani kaç tane atış yaptınız?
Ha? Ya ben burada bir şey okumuyorum Yusuf.
Okuyorsun.
Ben burada bir şey okuyorum. Vurmak nedir ya? Ne? Soru ne? Ama bir şey okuyorum ben buradan ama.
Pardon başkomiserim.
Sessizlik, sessizlik. Burada çalışıyoruz herhalde.
Ya ne vuracaksın?
Ya çak yapmadı mı Bekir?
Ya ben şeyi işaret ettim, şeyi bak.
Neyi?
Beş, beş, bu kaç?
Beş.
Bak onu işaret ettim.
Ne? Beş mi? Sadece beş? Ya başkomiserim yirmi beşte beş mi vurdu?
Ha? He?
Başkomiserim yirmi beş atışta sadece beş tane mi vurdunuz?
İşiniz gücünüz riv riv riv. Yok mu sizin işiniz gücünüz? Var işte riv riv riv.
Ben çıkayım başkomiserim.
Çık dışarı. Çık. Yusuf Yusuf. Yusuf Yusuf.
Ey hadi Selahattin ben de gideyim. Çak bir beşlik. Başkomiserim. Başkomiserim. Siz de bir beşlik çakın. Vallahi iyi çakırsınız.
Buraya bir beşlik çakarım sana orada görürsün ha. Çık dışarı.
Çıkayım mı?
Çık.
Eh, neyse ben de yavaş yavaş çıkayım. Saat beş olsa da kahvede bir beş çayı içsem.
Ver şapkamı bana ver. Şapkamı bana ver. Çık dışarı. Selahattin. Şapkamı bana ver. Çık dışarı. Ver onu.
Hadi Selahattin sen de gel beş çayına.
Yok yok Bekir sen git. Benden de beş tane şeker at.
Ya ben at, bir kere on beş tane atarım. Karavanı çeviyorum ben.
Çık. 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 Çık dışarı. Çık dışarı. Çık. Çık dışarı. Al şapkanı.
Ay Rıza'm iyi iyi sağ salim dönmüşsün. Nasıl vurabildin mi bütün hedefleri?
He?
Rıza ne oldu? Ne ettin? Rıza. Rıza. E niye sus pus oturuyorsun ha?
Ha?
Ne oldu?
Ya yok bir şey, yok bir şey, bir şey yok. Kravatıma bakıyorum.
İyi. Ne oldu ha? Vuramadın yoksa?
Enişte bana şu silahını bir verebilir misin?
Ee, ne desin o silahı?
Ya eniştem atış taliminde yirmi beşte beş mi ne vurmuş? Neyse bak millet de şimdi tutturmuş böyle karavanacı, karavanacı, yok karavanacana. Ulan sinirimden söyleyemedim ha kayınçosu diye. Artık ağrıma gitmeye başladı. Bir silah ver bir gözlerini korkutayım. Kimse benim enişteme karavanacı diyemez abla, hayır.
Fiko. Nikako. Çık dışarı. Çık dışarı yoksa seni vuracağım bak.
Acaba isabet ettirebilir misin?
Acaba.
Rıza ne desin ha? Dur Rıza!
Ya abla biraz zaten yirmi beşte beş vurmuş, nasıl vursun beni tutturamayabilir ya.
Bakalım tutturabilir miyim?
Dur Rıza kurban ol. Git ha soy ha. Git. Tamam Rıza şey etme onu koy uzak uzak ters teper bak. Bismillah. Uy. Ya Rıza, hem bana bak az vurma neyi olur ha?
Hı.
He, İnşallah ya Rabbim seni şu polislikten çıkartırlar. Ha? Vallahi daha güvenli bir iş bulursun. Hem Çağa da babasız büyümez, fena mı? Bence mantıklı olan o. Beş çok az bence.